Merhabalar kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Annemin ellerinden tam kıvamında enfes bir aşure tarifi paylaşmak istiyorum sizlerle. Dilerseniz vakit kaybetmeden tarifimin detaylarına geçelim. bir buçuk kilo aşurelik buğdayı yıkayıp e, üzerine dört parmak geçecek şekilde su ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Diğer bir taraftan da kuş üzümü ve sarı üzümü hafif bir şekilde haşlayalım. Aşurelik buğdayımız da haşlanmaya devam ediyor. Eğer suyunun rengi siyah olursa suyunu değiştirmenizi tavsiye ederim. Üzerine biraz daha su ilave ediyoruz. Aşurelik buğdayları yumuşayana kadar haşlamaya devam edelim. Yaklaşık bir saat kadar haşladık biz. Evet, bu şekilde kıvamı güzel. Aşureye kullanacağım malzemeleri daha öncesinden haşlayıp, doğrayıp, yıkayıp hepsini hazır ettik. Bir yemek tabağı haşlanmış nohut, haşlamış olduğumuz sarı üzüm ve kuş üzümünü ilave ediyoruz. Kuş üzümünü arzu ettiğiniz kadar kullanabilirsiniz. Sarı üzüm üç yüz gram kullandık. üç yüz gram fındık, beş yüz gram yer fıstığı, üç yüz gram kayısı, bir yemek tabağı haşlanmış fasulyeyi de ilave edelim ve bütün malzemeleri karıştıralım. Su miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde mesela koyu bir kıvamı var. Açmak için tekrar sıcak su ilave ediyoruz. Arzuya göre bir veya iki adet kabuk tarçın ilave edelim. Bir adet elma küp küp doğranmış. Arzuya göre bir miktar çörek otu, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar.
bir buçuk su bardağı süt ilave edelim. Hem lezzet katıyor hem de rengini güzelleştiriyor süt. Sık sık karıştıralım aşuremizi. Kıvamını ayarlamak için ara ara sıcak su ilave ediyoruz. Şekerini de ilave edelim. iki kilo şeker kullandık. Damak zevkinize göre artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Bademini de ilave edelim. Çiğ badem kullandık. üç yüz gram. Bademi sıcak suda ıslatıp kabuklarını soyduktan sonra ilave edelim. Arzuya göre karanfil seviyorsanız on beş yirmi adet karanfili küçük bir elma parçasına, e, saplayarak atabilirsiniz içerisine. Sevmiyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Son olarak da incirini ilave edelim. üç yüz gram incir kullandık. Küp küp doğranmış. bir iki dakika kaynadıktan sonra aşuremiz servise hazır. Rengi, kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Annemin ellerine sağlık. Umarım siz de denediğinizde beğenirsiniz tarifimizi.
Ocağı kapattıktan sonra kaselere pay edelim. Soğuduktan sonra servise hazır. Üzerini arzu ettiğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Biz ceviz kullandık. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.